Gel. yüz yedi buçuk milyon euro maliyette ilk on bir takımı Fenerbahçe'nin. on bir milyon iki yüz bin euro maliyette şeyin, Konyaspor'un. Sen yüz on yedi buçuk, yüz yedi buçuk milyon euroluk takımla Konya'ya onuncu dakikada iki tane net pozisyon veriyorsan sen bırak dünyanın en iyi antrenörü olmayı, sen dünyanın en büyük yalancısı bile olamazsın. Senin söylediğin yalana kimse inanmaz. Belli. Bugün maça çıkarken futbol dersi verecektiniz. Bugün maça çıkarken futbol dersi vereceğinizi söylüyordunuz. Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben hayatımda izlediğim en güzel dersi izledim. Dersini biliyor musunuz arkadaşlar? Hint zeigen, sonder zeigen. Konuşma göster abi. Hiçbir şey gösteremedi. Geçen sene İsmail Kartal döneminde oynayan Fenerbahçe, bu sene oynayan Fenerbahçe'nin yedi gömlek üstündedir. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bakın. Hiç uzağa gitmeyin. Hiç uzağa gitmeyin. Bir işte yapı varsa yapı karşı takımı kayırır değil mi? Yapı diyoruz yani. Diyoruz ki Galatasaray Fenerbahçe'ye karşı bir yapı var. Bunu, bundan söz ediliyor değil mi bu futbolda?
Evet.
Lan bu yapı neye yarar?